2. Hudut Alayı Garnizon Komutanı Piyade Kurmay Albay Hasan Polat ve beraberindeki heyet her yıl Haziran ayının 3. haftasında kutlanan Babalar Günü vesilesiyle Türkiye Muharip Gaziler Derneği ile Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği'ni ziyaret etti. Babalar Günü vesilesiyle Türkiye Muharip Gaziler Derneği Hatay Şubesi'ne gerçekleştirilen ziyarette konuşan Hatay Garnizon Komutanı Piyade Kurmay Albay Hasan Polat, bu özel günde Türkiye Muharip Gaziler Derneği ile Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği'ni ziyaret etmeye uygun gördüklerini belirtti. Herkesin evlatlarıyla beraber böyle özel günlerde birlik beraberlik içerisinde olmasını gönülden temenni ettiklerini söyledi.
Allah hepimize nice nice Babalar Günü kutlamak nasip etsin diyoruz. Herkesi evlatlarıyla beraber böyle güzel günlerde birlik beraberlik içinde olmayı gönülden arzuluyoruz ve temenni ediyoruz.
Gerçekleştirilen ziyaretten dolayı duyduğu memnuniyeti dile getiren Türkiye Muharip Gaziler Derneği Hatay Şube Başkanı Mehmet Ramiz Bakır ise Allah hiçbir çocuğun başından babasına eksik etmesin. Bütün çocuklar anne ve babasıyla birlikte büyüsünler temennisinde bulunurken Piyade Kurmay Albay Hasan Polat'ın şahsında tüm Mehmetçiklerin Babalar Günü'nü kutladığını ifade etti.
Temennimiz şu ki hiçbir ailenin başından babasını, hiçbir çocuğun ailesinin babasını eksik etmesin. Sürekli anne ve babayla beraber büyüsünler. O baba kokusunu hep beraberce çeksinler.
Yapılan konuşmalar ardından Hatay Garnizon Komutanı Piyade Kurmay Albay Hasan Polat tarafından Türkiye Muharip Gaziler Derneği Hatay Şubesi üyelerine çiçek takdim edildi.